Merhaba sevgili izleyenler. Büyüleyici bir karşılaşma izlemeyi beklediğimiz bir günde mücadele birazdan başlayacak.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bugün havada atmosfere boyut katan unsurlar arasında kötü bir zamanda gelen yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor. Yine de enerji çok yüksek. Etkileyici bir katılımın olduğu tribünlerden yağmurun sesini bastıran tezahürat sesleri yükseliyor. Her şey yolunda görünüyor. Ama yağışın sahayı oyuncular için kabusa çevirmesi işten bile değil. Bakalım önümüzdeki dakikalarda neler yaşanacak? Ne kadar önemli. Son vuruş! Gol! Galatasaray'ın golü! Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi. Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Karşı atak başladı. Banza. Bellingham. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Neymar şansını deneyecek. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa oynamayı seçtiler. Trabzonspor için güzel bir karşı atak şansı. Ve pasa müdahale geldi. Ve top sahipsiz kaldı. Müthiş bir çalım. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Şansı yaver gitti. Topu böyle kaptırmak genelde cezasız kalmaz.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kafa deniyor. Ani bir kontratak şansı.
Torreira. Torreira kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Ve şut geldi. Savunma rahat bir nefes alıyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa mesafeli oynuyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Bellingham! Çok yaklaştı. Çok yaklaştı ama olmadı. Karşı atak geliyor. Visca topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Pedro Malheiro günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Az farklı da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Geçmeyi başarıyor. Mbappe savunma yeteneklerini sergiliyor. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Yakın deniyor. Etkileyici bir gol. Fark 2. Onlar için her şey yolunda.
Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin etmiştim. Doğru çıktı.
Galatasaray farkı 2'ye çıkardı.
2 added minutes has been indicated.
İşleri epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için
Kafaya çıktı. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Galatasaray ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci yarıda birlikteyiz. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı. Bellingham, Bellingham! Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Çok güzel, enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Tereyağından kıl çeker gibi üstün bir performans.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu. Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Bellingham. Güzel bir müdahale.
The attendance for this match was 71,649.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Messi savunma dersi verdi. Donnarumma. Araya girdi. Güzel hamle. Çok güzel gördü. Bitirebilecek mi? Bakalım ilk kim yetişecek? Alçaktan gönder. Mbappe! Ve gol! İstediğini alıyor. 20. golünü attı. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Mustafa Eskihellaç. Taça çıkıyor.
Substitution on the field, number 22. Coming on the field is number 10.
Ve topu rakibe hediye ediyor. Banza.
Çeşitlilik futbolun da tuzu biberi. Yaklaşımlarını değiştirip oyunu daha fazla açmaları gerekiyor.
Savic ön sezilerini devreye sokuyor. Çam başarabilecek mi? Visca. Bellingham. Messi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Lundstram. Oyun süresinin son 5 dakikası. Kaleyi görüp şansını deniyor. Mustafa Eskihellaç. Ağır baskı meyvelerini verdi.
There will be 3 minutes added time.
Mendy. Çam. Banza. Çam. Buraya kadar maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger, won't we?
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Bugünlük bu kadar.